Bisiklet süren çocuğu uyardığı için müşterimizin başına gelmeyen kalmadı. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Mercedes Vito ve gördüğünüz gibi aracın kapısında ciddi bir hasar oluşmuş. Müşterimiz aracı henüz yeni almış ve daha araba yepyeni iken otoyolda bisiklet süren bir çocuk görüyor. Onu bisikletini kenarda sürmesi ve hayatını tehlikeye atmaması konusunda uyarınca çocuk sinirleniyor ve bir anda araca doğru yönelip çarpmaya başlıyor. İşte bu şekilde araç bu hale geliyor. Ardından müşterimiz bize geldi ve mağdur olduğunu belirterek bu onarımı boyasız bir şekilde yapmamızı istedi. Biz de tüm detayları konuştuktan sonra bu işi yaklaşık %90-95 oranında boyasız olarak tamamlamaya çalışacağımızı söyledik. Biz de olayı merak edip araç sahibine sorduk. Kendisi çocuğa fazla bir şey söylemediğini ama annesini ve babasını sert bir şekilde uyardığını anlattı. Ardından aracı bize teslim etti. Biz de ilk aşama olarak her zamanki gibi özel çekiş tekniklerimizle kapının eski formuna getirmeye başladık. Tabi araç bir Vito ve Vito'nun bu büyük sürgülü kapısı boyasız onarım yapan ustaların iyi bildiği gibi ayrı bir tecrübe ister. Çekim sonrası dalgalanma fazladır. Bu kapıların yüzeyini pürüzsüz hale getirmek gerçekten tam bir ustalık işidir. Çünkü bu dalgaları almak ve kusursuz bir yüzey oluşturmak epey zahmetli bir süreçtir. Öncelikle kapının formunu düzelttikten sonra kapıyı söküp çubuklama aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada son derece ince ve titiz bir çalışma gerekiyor. Çünkü aracımız yeni ve rengi siyah. Bu da demek oluyor ki en ufak bir hata bile dışarıdan hemen fark edilir. Bu yüzden işimizi en yüksek özenle yaparak müşterimizin memnuniyetini kazanmayı ve bizi tekrar tercih etmesini sağlamayı hedefliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere karşınıza çıkmayabiliriz. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Ve eğer aracınızda boyasız onarım gerektiren bir hasar varsa bize her zaman özelden ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.